Merhaba. Konumuz çok ağır. Menopoz. Şimdi ilk duyduğumda öyle korktum, öyle korktum ki çok panikledim. Anlatamam size. Çünkü daha yaşım küçüktü. 2017. Ama dediler ki bir iğneyle seni menopoza geçireceğiz. Evet ve öyle oldu. 2017 o anda her şey bitmiş gibi geliyor. Ama bitmedi. Her şey daha güzel oldu. Desem de buna da inanmayın. <laughs> Ama dikkat etmemiz gereken şeyler var. Şimdi menopoz başladığı anda birçok şey hızlanıyor. Kemik erimesi inanılmaz derecede hızlanıyor. Yaşlanma inanılmaz derecede hızlanıyor. Kilo alımı inanılmaz derecede hızlanıyor. Tamam, evet biz bunları biliyoruz. Peki ne yapacağız? Önlem alacağız. Önlemler, her gün yürüyüş yapman gerekiyor. Her yerde duyuyoruz yürüyüş, yürüyüş, yürüyüş. Ya evet işte bunu yapmak zorundayız. Bir spor yapmak zorundayız. Ama bu spor özellikle ameliyatta olan, işte lenf bezleri, göğsü alınan biz kadınlar için ağır olmayan sporlar olmalı. Fakat kemik erimesini yavaşlatacak, durduracak, tabii durdurmuyor da ama yavaşlatıyor. Öyle sporlar olması gerekiyor. Hayatımıza ciddi anlamda yürüyüşü, sporu katmamız gerekiyor. Beslenme. Evet. Ya ben tatlıyı çok seviyorum. Her videomda da bunu belirtiyorum. Ama inanın çok azalttım. Bak, yemiyorum diyemem. Yiyorum. Ama o da beni mutlu ediyor o anda. Fakat menopozda dediğim gibi çok fazla hızlı bir şekilde kilo alımı başlıyor. Özellikle de bu göbek ve bel bölgesinde. Vallahi ben size söylüyorum. Bunlara dikkat edin. Durdurun, yavaşlatın. Olması gereken bu. Ay ben çok yaşlanıyorum, menopoza girdim, vay efendim şöyle oldu, kemiklerim. Ya hayır, çözüm odaklı olacaksınız. Hep birlikte bir şeylerin üstesinden geleceğiz. Bu hastalık bizi bertaraf etmeyecek, pert etmeyecek. Daha güçlü ayaklarımızın üstünde duracağız. Çünkü biz, bak bizi yıkamadılar. Çok daha güzel, tekrardan çok daha fıstık gibi geri döneceğiz. Tamam mı? Menopoz bizi bitiremeyecek. Biz menopozu bitireceğiz. Anlaştık mı? Hadi bakalım.